Bir taş attım havaya. Düştüm mapushanaya. 15 kızı kandırdım bir şişe kolonyaya. Kolonya değil mi lan?
Lavanta.
Lavanta abi, lavanta.
Furkan versen Striker. Dur lan.
Ne?
Tamam ben de F1'e geçiyorum hemen. Geçtim.
Zor.
Zor.
Oğlum kimse şeyi açmıyor lan.
Piyade.
Mert abi ben Kanada olmak istiyorum. Oğlum boş mik basmasanıza. Yok kavga çıkarıyorum.
Mikrofon İçinde hissettiriyor, o nasıl bir şey?
Boş mik. Boş mik.
Alın hemen bir roji.
I'm a Barbie girl.
İlk cephe.
Yo merhabalar.
Lan açıkta mı kaldınız? Squad.
Arabaya binmek istiyorsanız binin.
Lefkoşa ortam Lefko'da kıvırtan
Bu nasıl bir şarkı koyayım ya? Ha şimdi anladım. Oo güzelmiş lan. Oo alttan alttan geldi kral.
Değil mi bu? Almancası mı bu?
Ha bilmiyorum da.
Niye duruyorsun oğlum? Niye
Oğlum gitsene oğlum. Bilerek yap. Bilerek yapıyor ya.
Ya bak hala yapıyor ya.
Eren açsana şarkıyı, çok iyi lan.
Yok bir önceki Day and Night'ı aç Eren. Bu Almanca Oydu herhalde.
Day and Night ya.
Oydu herhalde.
Nereden buluyorlar ya?
Evet Manuel. Oğlum Day and Night'ı aç, Almancasını aç. Bağıttırma beni.
Almanca değildik oğlum, ne götünden atıyor ya.
Almancaydı o.
Day and Night, hayır Day and Night aç, Almanca değil. Almanca değil o.
Ne oldu? Önümüzde bizimkine sallıyorlar.
Ne oldu lan? Anam. Görüş yok. Ne var ki? Bir dur.
Tamam patladı.
Tamam araç vardı, yanıyor, tamam. Tamam.
Patladı. Güzel.
Bu Almanca mı?
Aynısı.
Değil Almanca.
Değil götünden atıyor Almanca diye.
İngilizce Türkçe diyordum amına.
Oğlum yavaşlatmışlar, Almanca gibi geliyor. Onun.
Ne oluyor? Ne oluyor? Top yedik. Ama biz...
<clears throat> Orada BMP mi BT bir şey var orada. BMP var orada galiba. Gitme la, gitme gitme üstüne gitme. 14 dakikamız var, gitme. Şuraya git, şuraya. Şuraya git, oradan aşağı salacağız. Arkalarına geçelim. Aynen.
Abi önümüzde araç, önümüzde bak, önümüzde Charlie.
Kaçırdı, kaçırdı. Ha, ananı s**tim keke. Ananı s**tim. S**tim seni.
İyiyiz abi.
Tamam beyler, devam.
Motor çalıştırıldı. Devam ki.
Yanlış hesapladı keke. Ananı bize attı bu. Bizeydi bu.
Bu bize değildi. Loji var. Loji yedi.
Loji değil ya.
Kaçın lan. Aha motor. Motor sağımız. Neyse geç, devam devam devam, boş. Yok yok devam.
Sen dur demeden durmam ben abi, haberin olsun.
Tamam dur dur dur. Öldü devam. Öldü devam. Motordu. Dur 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 dur.
Patladı abi.
Tamam. Canlı yok değil mi?
Sağlık.
Dur gitme lan.
Yoktur ya, inememişlerdi sanmıyorum.
Tamam devam.
Görmedim ben. Abi bizim o.
O bizim.
Bilerek attım bilerek. Atıyorum.
Ama zarar gördüler, haberin olsun. Benim bandajı duyduğum demek ki.
O çok uzaktaydı vurduğum. Ha şey burada lan, araç burada.
He. Ben şuralarda duydum.
Bak araç var. Trişka aracı var. Trişka.
Ha öyle mi? Görmedim onu.
Patladı.
Patladı.
Lan ben onu prop sandım biliyor musun?
Oğlum yanınızda araç var, görmüyorsunuz lan. Bir bakın etrafınıza.
Görmedim abi, benim görüşüm çok kötü burada.
Sana demedim, diğer çocuklara diyorum. Sakin ol. Kızarım.
Abi bu araç yüzmüyor abi.
Bu su sığ mı?
Köprü sığ mı?
<laughs> Sığ su mu?
Araç geliyor.
Yaptı. Eline sağlık kral.
Patladı.
Güzel.
Teşekkürler.
O da araç patlattı o.
Biz daha evet biz daha zaten oyuna başlamadan.
Elim uğurlu geldi lan. Git kafa at, kafa git kafa at. Ana yoldan git kafa at.
Git de
Devam devam.
Abi o zaman mainlerine kadar gideyim, sen sıkma. Bakalım öyle mal mal. Harbiden çok ciddiyim.
Tamam öyle yaparız.
Tamam. Gidiyorum mainlerine.
Hakkaniyetli olsun.
Aynen. Sadece buralarda görürsen sıkarsın.
Tamam.
Sadece Bahadır abi.
Main camp'ten banlıyorsunuz.
Onların mainlerine.
Main camp yapıyorsunuz çocukları.
Abi onların main... Sen var ya. Mainlerinde bekleyelim, vursunlar bizi.
Tamam.
Hatta girelim içeriye. Normalde herhalde duvar var. Duvardan giremiyoruz mu? Öyle bir şey mi var? Bilmiyorum da. Dur bir gidelim.
Patlamamız lazım direkt.
İlk defa giriyorum ben düşman main'ine böyle.
main içine koy patlamasın.
Harbiden ha, 2000 saatte ilk defa geldim lan.
Evet abi, ben de ilk defa giriyorum bu arada.
Bu görünmez duvara vurup patlayacağız büyük ihtimalle.
Bunu patlamıyorsun ki.
Bilmiyorum.
Aha.
Geri
Aynen.
Aha bizi geri attı.
Aha bak sokturma.
Dur tam sıkma abi, sıkma, gördüm zaten.
Dur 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 dur. Dur dur dur. İneceğim dur dur. İneceğim.
O da sıkamıyor herhalde.
Dur dur.
Tamam. <laughs> O da sıkamıyor, evet abi, o da sıkamıyor.
Dur dur dur. Dur.
<laughs> O da
<laughs>
Dur.
sıkamıyor.
Dur la dur.
Abi geri atıyor.
Tamam tamam.
Tamam dur. Git demedim. Dur diyorum zaten.
Abi vurmasın diye, vurmasın diye amına
Gitme, çarpma çarpma, duvara vurma.
Vursun oğlum.
koyayım. Heh.
Vursun oğlum. Araca vursana, arkadan vursana. Furkan.
<laughs> Oğlum bak yapmayın bak kızacak çocuklar ha.
Ananı <laughs> sıkamıyor.
Öyle.
Sıkamıyor.
Ölmeye çalışıyor.
Salak çıldırdı ya. Main'de düşman var oğlum.
Önüne geçeyim bari. Baba vuramıyor, vuramıyor.
Bu ne rezillik. Türk squad'ının yüz karası.
<laughs> Abi sen F1 misin F3 müsün Bahadır abi?
Ben F3'üm F3.
Tamam.
Sen F1 olunca daha komik olaylar oluyor.
<laughs> Tamam.
<laughs>
<laughs> İşaretlerseniz bir dakikaya oradayız. Daha gördüm bak, piyadeler var. Markım full piyade.
Dur dur dur.
Önümüzde motor var.
Eline sağlık.
Şurada da bir piyade şey var. Piyade var burada bir tane.
Önümüze yolun devamına mayın da atmışlar. Bak taşlarda görüyorsunuz.
Furkan buradan çıkalım, geri gel, geri gel. Bak şu markımda piyadeler var.
Dur. Benim Charlie'nin devamına hemen mayın at. La önümüzde mayın var. Yoldan gitmeyin, yoldan gitmeyin. Mayın var önümüzde.
<laughs>
Mayını.
Gitme gitme mayın var.
Aa gelmedi lan.
O zaman
Evet basmadılar.
İyi.
Dur ben mayını marklamam lazım hemen.
işaret.
Bizim infomuz gitti bunlara bu arada tanka. Yolun devamına dikkat edin.
O piyadelere götür beni.
Araç bizimki mi?
Mayın var mayın, dikkat et, yolda mayın var.
Şey ya.
Abi evet yola dikkat edin.
Mayın var, mayın var, mayın var. Tamam.
Döndüm.
İçeriği bombala kral. Bak pencereden falan bakıyor araba.
Dur dur dur. Dur.
Yemedik, önümüzden hat denemesi mavi binanın köşesi.
Markımdan tank geldi.
Görmüyorum.
Hala bakıyor, hala bakıyor.
Görüş yok.
Aynı yerde yere yatıyor.
Sayı verin oğlum, sayı mark demeyin.
Abi 302, 302, 302.
Dur ben çeviriyorum seni.
Yemedik.
Tamam.
Latmış bu arada. Dumanın olduğu yerde.
Öldü. Tamam devam. Sayı verin abi, ben mark deyince bulamıyorum.
335 bina içi full piyade.
Öldü. Orayı yanıcılayacağım biraz. Yaklaş.
2-3 kişi daha var.
İlerle ilerle. Tamam. İlerle. Dur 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 dur.
Bu arada sol arkamızda sıkıntı. GL atılıyor sol arkamızdan.
Beyler buradan çıkmamız lazım.
Niye lan?
Uzaktan sıkmamız lazım.
Şurada var bak, bravo da. Bravo şeyin arkası. F3 bak istiyorsan.
Bende şey silah yok Mert.
Tamam.
Silah yok.
Tamam ilerle o zaman. Sabit durma tamam.
Abi ilerlemeye gitmeyeyim. 316'da lat bize bakıyor. Taşların arkası.
Tamam. Bakıyorum.
Ben çıkıyorum buradan ya.
Tamam geri geri olduğu gibi. Dur be. Öldü tam devam. Dur be. Öldü devam. Dur be.
Ha, aynen.
Öldü devam.
Arkamızda <laughs> şey marklandı. Yolun devamımız tam arkamız.
Döndüm. Ne marklandı?
Ha, tam arkamızda araç var. Tam arkamızda araç var.
SPG marklanmış. SPG.
SPG.
Görüş yok.
Mert hızlıca vurman lazım.
Nerede oğlum?
Çeviriyorum seni.
Tam arkamız. Ben sayı veremiyorum.
55 55 55.
Aracın tam arkası.
55 55.
Çevir lan. 55.
Çeviriyorum, çevrilmiyor mu?
Şimdi yok, demin çevirmedim. Dur gördüm. Yukarıda kalıyor. Turet yukarıda. Turet yukarıda. Yaklaş.
Dönüyorum hemen, dönüyorum hemen, dönüyorum hemen. Döndüm, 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 döndüm.
Kovala onu kovala. Kaçtı ya aman.
Tam kaçtı ya.
Patladı herhalde. Evet patladı.
Evet bak ulan var ya kör attım ha.
Yine deliğinden attın ha.
Harbiden. Kör attım lan. Orada güzel piyade vardı ama.
Evet.
Tank marklanmış. Yolun devamı. Bu yolun devamı.
Tamam. Dur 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 dur.
Görüşüm var mı abi? Durdum.
Öldü. Devam.
Araç 317 317 araç.
Araç da var. Araç da var.
7.
Hem bir tam bir geri. Tam bize doğru geliyor zaten. Bir daha at abi.
Tank
Tankı gördüm. Köprüde tank.
Tank köprüde aynen.
Gördüm gördüm.
Abi sabot attığından emin ol abi.
Yedi. Sabot. Sekte.
Ha, köprüye vurdu.
Kaçırdı o. Ha. Taret yedik.
Paletlendik. Sağ palet gitti.
Ben o aracı tankı vuramam bu arada. Açım çok dar.
Palet yedik.
Tamam.
Yo yo vurursun, o bizi vuramaz.
O köprünün ayağına vuruyor galiba. O Striker'a söyle gitmesin, tank var köprüde. Aha motor yedik.
Abi çok geç kaldım.
Tank var.
Motor yedik.
Birimizi vuramıyoruz.
Abi burada inersek ölürüz biz Bahadır abi.
Diyor ya.
İnme inmeyin. Hadi lan.
Solumuzda ses 210. Charlie 210. Bahadır abi.
Görüyorum da.
Evet şimdi yedi galiba.
Abi 90 85'iz.
Tamam. Kaçırıyorum. Oynuyor tank. Cover aldı tank.
Kral şu ağacın arkasında piyade var.
Etrafımızdaki piyadeleri vuracağım abi şimdi derken patates.
7 gibi gördüm ben ama.
Sanırım yedi bunu. Taret demiş, palet demiş olabilir. Bunu da yedi. Ammo yedi. Ammo yedi. <laughs>
Hele.
Abi önümüzdeki piyadeye bak.
Ammo yedi.
Charlie 310 310. Tank patladı herhalde.
Döndüm.
Tank evet, Amorek. Amorek yemiş tank.
Tank patladı, tamam sıkıntı yok.
Hele.
Seni kaldıracağım, beni direkt tamam mı?
Mert, sol
He.
Bizi coverlamanız lazım 3.
arkamızı smoke'larsan şey yapacağım.
Sol arkamız. Attım sol arkaya.
İniyorum.
Şey var mı?
Yine abi.
Mekan
Hızlıca.
Mark'ın hangisiydi?
yardıma geldim.
Abi 135 135 abi.
28. Döndüm. Döndüm.
135 120 arası.
3 kişi tamir ediyor maşallah.
Tamam. Ben bindim abi, F1'deyim, binebilirsin Bahadır abi.
Eyvallah.
Hadi kolay gelsin.
Tamam bindim.
Eyvallah. Motor yedik yine.
Solumuzdan abi yine motor gitti.
Motor yedik.
Tek ben hallediyorum.
Helal öldü. Öldü.
Öldü mü?
218. Öldü mü?
Ben hallediyorum.
Ölmüş tamam.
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 Aynen öldü.
Geri iniyorum.
Ben de iniyorum, sıkıntı yok.
İnmeyin ben.
Ya bu ne tank sevgisiymiş vay koyayım ya.
Önemli abi, önemli. Abi tank patlattınız mı?
Yes.
Gitti gitti.
Bin Furkan.
Hadi hadi tamam.
Bindim ben abi, bitti.
Patlattık değil mi lan? Enkazı gözükmüyor.
Patlattık.
Hadi kolay gelsin. Bir daha motor
Eyvallah.
Eyvallah beyler.
Heli anında indi la oraya.
He, zaten yoldaydı.
Kim eli? Kempachi kral. Önümde düşman.
Evet düşman doğru. Vur abi.
Niye?
Durmayacağım.
Dur bir dur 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 bir dur.
Durdum durdum durdum.
Ateş etmiyor. Koyayım ateş etmiyor. Ha. Buglandı yürü. Rahatlığa bak durmayacağım. Ateş etmiyor oğlum tüfek.
Abi. He. Aracı yanaştır kral. Aracı yanaştır kral. Dümdüz geri gel. Hiç sağa sola kırma. Ben sana dur diyeceğim.
Eyvallah kral.
Bak dümdüz dedim, sağa sola kırıyor.
Adam hiçbir şey demeden kazdı gitti, helal olsun lan.
Tamam. Alıyorum abi buradan.
Alıyor. Böyle komple her yerinden alıyor.
Tamam alıyor zaten.
Burada.
Ya.
Turet lan.
Ne tureti ya? Tarettir o ya.
Tarettir lan o.
Dur önüne çevireyim, duracağım.
Voley.
Durdum.
Göktürk. Bıçakla koşunca zıplayınca daha hızlı gitmiyor ha, haberin olsun. <laughs> Bile takladı adam, devam etti ama.
<laughs> Ha, piyade sola geçti önümüzden.
<laughs> Gördüm. Onu bulamayız, yakalayamayız. İlerle sen.
Abi adam
Bekle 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 bekle.
Abi SPG var, dur abi. Charlie 340.
Patladı. Bekle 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 bekle.
Devam o zaman.
Patlamadı, patlamadı.
Geri gel, geri gel. Ana yok oldu lan.
Beyler
Aa evet, yok oldu.
Ha patladı.
adamlar
Tamam patladı.
Patlamış demek ki.
Bekle bekle bekle. Git demedim, bekle.
Patlatamadım bu arada, haberiniz olsun.
Ha, önümüzde hat var.
Nerede?
Nerede?
Mert 354 354.
Döndüm.
Trenin
Gelsin abi.
Benim oraya görüşüm yok.
Olduğu yere gelsin, ben görürüm.
Trenin arkası kalıyor.
Hemen o mavinin arkası.
Evet çıktı abi Charlie.
İlerle ilerle ilerle. İlerle dümdüz git. Ben dur diyene kadar git, dümdüz git.
Abi önümüzde Logi'de var. İki tane.
Hacı var.
Patladı.
Patladı.
Devam. Durma durma. Devam. Dur demedim.
Devam.
Dur demedim.
Tara patlat, tara patlat, tara tara.
Arkamıza bakıyorum ben, bakıyorlar mı diye.
Bir daha var.
Attı, gördüm abi, evet orası.
Tamam öldü. Ev dolu, ev dolu. Dur dur. Dur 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 dur.
Galiba. Çek.
Daha SPG o.
Yüzünü şöyle dönsene.
Oğlum Ahmet sus Ahmet.
Yapmadım.
<laughs> Ahmetciğim mikrofonu kapatsana ya.
Aa, o nasıl muhabbet müthiş yaptı lan.
Sustursana şunu. Yüzünü bravo'ya dön bardır. Ha, ilerle şimdi. Tekrar böyle.
Döndüm kral, tamam.
Ben dur diyeceğim sana.
Solda loji var galiba.
Tamam. Dur dur dur.
Mayın kazıyordu o ha.
Ölmedi mi oğlum? Niye ölmüyor bu?
Bilmiyorum. Hala ölmüyor abi.
Evet. Bekle.
Abi o zaman sunucunun TPS'i düşük.
Yo 17. Öldü şimdi, öldü.
17 ama buglandık biz gibi mi?
Bir buglandık aynen.
Bekle.
Geldi.
Tamam şimdi düzeldi. Arada oluyor.
Öldü.
Bu binaların içi dolu bu arada.
Bu bugün çok oluyor abi bu arada.
Tamam.
Abi bizimkini attın.
Nasıl bizimkini attı?
Bize attı, bize attı.
Bizim Elevi'ye şey attın sen.
Kim?
136'da.
Elevi atmadım. Binaya atıyorum ya. Ne saçmalıyorsunuz lan?
Abi o zaman bizde ekranlar bug'lı abi.
Oğlum deli misin?
Yo yo.
Bizimkini atar mıyım? Binaya attım ben.
Onlar bize attı. Onlar bize attı.
Ben şuraya bir Bravo'daki binaya attım. Motor yedik.
Motor gitti.
Charlie'de de var abi. Abi 124'te lat var.
Hı.
124 taşın arkası.
Tamam yapacak bir şey yok ona. Gözükünce söyle. Bana tank mı attı?
Yanıyoruz, yanıyoruz, yanıyoruz.
Yanıyorsun.
Niye yanıyoruz lan?
İniyorum tamam, iniyorum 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 iniyorum.
Niye yanıyoruz lan? Ne attı bize?
Bilmiyorum abi.
Hat.
Görüş yok. Patladı.
Niye bulamıyoruz lan atı? Ben hiç görmedim. Arkamızdan yemedik bu arada.
Arkamızdan yedik abi, önümüzde hiç Evet, evet baktığımız yönde.
Baktım hiçbir şey gözükmüyor.
Ben dedim ya 136.
GG. Strike, Striker var mı?
Trişka'yı kepe atıyorlarmış.
Ha, aldık. Hani çok ticketları vardı.
Vardı da son kep ya, alınca bitti abi.
He.
Allah Allah.
Oğlum arabadan sen kendin indin. Ben mi attım seni?
Ama gittiniz. Arabayı döndür dedin sen.
Tamam oğlum kazandık lan.
Var mıydı sizde?
Nereye ne vurmuşsun be?
Ya ne biçim server lan bu gibi server laglanıyor koyayım. Yerim böyle server diye.